Merhabalar. Şimdi size Sinbo'nun espresso kahve makinesini göstereceğim. Kutudan ne çıkıyor diye. Bakalım. Bir tane garanti belgesi var. Köpüklü poşetlere koymuşlar. Balon poşetler. Makine şu şekilde. Su haznesi. Buhar yeri. Kahveyi koyacağımız kısım. Yedek filtresi. Bir tanesi takılı. Double için olan takılı. Bu da single olan. Kaşık ve sıkıştırmak için aparat. Şu sütlüğe takılıyor. Bunları iyi bir yıkamamız lazım. Şöyle. Bu kadar çıkan parçalar bunlar. Kahve yapınca bir daha çekeceğim. O zaman da atarım. Buralar normal mi bilmiyorum, bakalım. Aynen. Şurası temizlemek için çıkıyor. Dediğim gibi göndereceğim tekrar. Yapışını da göstereceğim.